Neden? Çünkü Fenerbahçeliler de bekliyor sevgili seyirciler. Fenerbahçe ile ilgili sıcak gelişmeler var. Serdar Aziz'i programın başında konuştuk. Ama Fenerbahçe'de transfer tabii ki Serdar Aziz'le ya da Sadık'la sınırlı değil. Devrim Zengi'ye soracağım. Fenerbahçe'nin hangi mevkilere ihtiyacı var? Nerelerle ilgili çalışmalar var? Ama ben size ufak ufak ipuçları vereyim. Birazdan son dakikalarımız arka arkaya bomba gibi patlayacak. Dünyaca ünlü iki futbolcu. Biri Portekizli, biri Fransız. Tabii bir tane de Türk var içlerinde. Bu üç futbolcudan büyük ihtimalle ikisiyle Fenerbahçe anlaşmaya varacak. Hatta birisi için, o Portekizli yıldız için Fenerbahçeli yöneticilerin bir kısmının da İngiltere'de olduğu şeklinde haberler geldi Ertan Süzgün'e. Volkan'ın özür dilemesi var. Sadık transferi var. Ozan Tufan Alanya'ya gitti. Fenerbahçe ile ilgili ilk sözü ben Devrim Zengi'ye vereyim. Bekleyin 1-2 dakika içinde o dünyaca ünlü Fransız'ı, Portekizli ve Türk futbolcuyu açıklayacağız.
Onur, şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe Sadık'ı aldı. Stoper tamam. Sol beke oyuncu alacak diye herkes bir şeyler söylüyor. Sol beke oyuncu alınmayacak. Milli takımımızın sol beki kim?
Hasan Ali.
Bitti. Hasan Ali kötü mü?
Yedeği de İsmail.
Kötü mü Hasan Ali?
Yani bu Fenerbahçe takımı içinde iyi duruyor ama hani
İyi. İlk yarının en iyisiydi Fenerbahçe'de.
Hasan Ali ilk yarıda en çok koşan, en çok hırs yapan, takımı toparlamaya çalışan, baktığında maçı kurtaran oyunculardan birisiydi.
Abi Fenerbahçe taraftarını ilk
Ama
çok bir dakika, bir dakika.
yarıda sorsan.
bir
Devrim abi bir
Evet.
dakika, bir saniye.
bitirsin. Devrim abi bitirsin sonra tek tek.
O yüzden ben sol beke oyuncu alamayacak. Bunu bir tane sağ stoper, bir sol stoper. Sadık alındı, bir de sol stoper alınacak.
O da Serdar Aziz olur büyük ihtimalle.
Serdar Aziz olur ama diyorum bak, Serdar Aziz'in 5 milyon euro veremez Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin vereceği 1 milyon 800 bin euro Serdar Aziz'in şu andaki teklif o.
O iş 5 milyon euroya bitmez zaten Devrim abi.
Serdar Aziz'in 1 milyon 800 bin euroluk alacağını verecek, kabul ederse bu iş bitecek. Onun dışında Fenerbahçe bir tane orta saha alacak.
Hı hı.
8 numara, 10 numara.
8 numara.
8 numara, evet.
Onu da açıklayacağız.
Onun dışında bir tane de forvet alacak ama nasıl alacak? Şu anda Fenerbahçe'nin kaç tane forveti var? 3 forveti.
3 tane.
3 tane forveti toplasan bir forvet etmiyor. Ondan dolayı Fenerbahçe özellikle Ersun Hoca forvet konusunda çok sıkıntılı. Ama 3 tane forvetin varken 4. forveti almak şu andaki ekonomik şartlarda çok mümkün değil. O yüzden Fenerbahçe,
Ben forvete öncelik verdiğini düşünmüyorum Fenerbahçe.
Forvet Devrim abi.
hayır, Fenerbahçe şu anda şöyle alacak, şöyle alacak. Eğer bunlardan birilerini gönderebilirse, bu Süleymani olabilir,
Abi, Frey Soldado.
Frey olabilir, Soldal, bunlardan birilerini ikna edip gönderebilirse, alıcısını bulabilirse, Katar olur, orası olur, burası olur. Bir tane forvet alacak ama gönderebilirse.
Ben sol bek konusunda sana katılmıyorum abi.
8 numarayla 10 numara, 8 numarayla 10 numara, ya Orta sahaya bir tane adam alacak. O biraz önce dediğim 20 yaşındaki Arjantinli'yi çok istiyor. Hatta Beşiktaş'ın da o futbolcuyla ilgilendiğini biliyorum. İsim versek şimdi doğru olmaz. Söz verdim isim vermeyeceğime de orayı. Bir gazeteci olarak ilk kez böyle bir şeye söz verdim.
Evet.
Şimdi söz de verdiğim için ismini söylemek istemiyorum. 20 yaşında Alex'in daha hızlısı, Alex'in daha hızlısı, 6 milyon euroluk bonservisi var.
Mbappe değilse işe yaramaz. Yani 20 yani 20 yaşında Mbappe yani.
700-800 bin euro, 1 milyon euro da yıllık şey var. Maaşı var. Eğer onu alırsa alabilecek Fenerbahçe. Ben burada şunu söylemek istiyorum Onur. Fenerbahçe, Comolli denilen bir sportif direktörü var Fenerbahçe'nin. Şu anda Comolli nerede?
Yurt dışında abi.
İngiltere'de diyorlar.
Evet.
Lallana ile işte görüşüyor, kulübüyle, şuyla buyla. Comolli'nin zaten bunları yapması lazım.
Ben görüştüğü oyuncuyu birazdan açıklayacağım.
Eğer Sadık için, parantez içinde Sadık'ı küçümsediğim için değil.
Comolli'nin görüştüğü oyuncuyu açıklayacağım.
Eğer Sadık için Comolli geldiyse zaten niye geldi? Bunu burada Semih Özsoy da yapıyor, diğerleri de yapıyor.
Tamam.
O yüzden
Şimdi Ertan'a kulak verdim. Bir virgül koyalım Devrim abi.
Açıklıyorum.
Çünkü Ertan ben birazdan açıklayacağım dedi. Şimdi reklama gideceğiz ama bence reklama gitmeden sen şu ismi birini söyle.
Tamam.
Bu isimlerden birini söyle. Diğer ikisini de reklamdan sonra açıklayalım.
Fenerbahçe'de Ersun Hoca 8 numara transferi istiyor. Listede şu an 2 tane oyuncu var. Türkiye'den birinci oyuncu Tolgay Arslan.
Tamam.
İkinci oyuncu da çok fazla basına düşmedi. Şu anda Devrim abi Comolli nerede diyordu? Comolli İngiltere'de. Neden İngiltere'de? Çünkü Leicester'la görüşüyorlar. Kim bu oyuncu? Çağlar Söyüncü'nün takım arkadaşı Adrien Silva.
Portekizli Fransız aslında.
Portekizli.
Evet.
Biliyorsunuz bir skandalla gündeme gelmişti. FIFA'ya 14 saniye geç göndermişlerdi.
Evet.
6 ay yararlanamadı Leicester geçen sene bu transferden.
Evet.
25 milyon euroya aldılar.
Çok yetenekli oyuncu. Evet.
Bu senede 5 tane maça çıktı.
Ve görüntüleri de ekranda.
Sınıf atlatır Fenerbahçe orta sahası.
Yani Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimlerden bir tanesi ama evet, Tolgay da listede, yani Tolgay olursa bu olmaz ama B planı diye Fenerbahçeli yöneticiler bu oyuncuyla kesin olarak görüşülüyor.
Avrupa şampiyonu kadrosunda da var Portekiz. Şampiyon oldukları.
Hatta görevlendirdiği bir menajer Leicester'da bu işleri Comolli ile beraber yürütüyor. Adrien Silva çok büyük katkı sağlar.
Peki Andre Silva, Tolgay hani bonservissiz olacağı için ikisi beraber olmaz mı?
Adrien Silva kiralık olarak şu an yani kiralanacak.
Tamam, o kiralık. Şu an o bonserviste alamazsın zaten onu.
İkisi olabilir.
İkisi de olabilir yani ama ikisi
Çünkü ikisi bayağı bir etkiler orta sahayı.
Tolgay yumuşak kalmaz mı?
olursa zaten Fenerbahçe level atlar yani. Çok büyük
Emre.
bir şey
bir
Bayağı atar.
söyleyeyim mi? Tolgay konusunda kısa bir şey söyleyeceğim.
katkı sağlar.
Tolga'yı Fenerbahçe para verip 5 milyon eurolardan bahsediyor. Öyle bir para yok.
Takas ve para verecek.
Tolga'yı takas yoluyla alabilirse Fenerbahçe alacak.
Hayır.
Ama sadece
Bunu en başından beri söylüyorum.
Hayır, takaslı değil.
sadece
1 milyon euro artı
Yok, 1 milyon euro da değil
Beşiktaş
Hayır, o
abi.
bedavaya vermez.
Şimdi konudan konuya bence geçmeyelim.
reddedilmiş abi zaten.
Reklama gitmeden önce Adrien Silva'yı bir toparlayalım. Portekizli Yıldız 8 numara mevkiinde oynuyor. Leicester City forması giyiyor. Şu anda Comolli İngiltere'de diyor Ertan Süzgün ve bu futbolcunun transferi her an bitebilir.
Orta sahayı inanılmaz rahatlatır.
Yetkilendirdiği menajer şu an İngiltere'de, yani Fenerbahçe kulübü bu transfer için bir tane menajer yetkilendirdi. Menajer de şu an kulüp adına Bu görüşmeleri yapıyor. Oyuncu zaten orada çok fazla şans bulamıyor. Maddison diye bir futbolcu var. O görev alıyor orada Leicester'da. Bu sene çok fazla şans bulamadı.
Evet.
Kiralık alınması gündemde.
Evet. Şimdi reklam.
Bonservisiyle çok zor zaten. Pardon.
Çok kısa bir reklam aramız var. Sadece 2 dakika. Bu reklam arasının ardından Beşiktaş'ın Burak ve Mirin transferinden sonra alacağı 3. futbolcuyu açıklayacağız. Fenerbahçe'nin peşinde olduğu özel istihbaratımız bir Fransız yıldız var. Pardon, Fransız basınının yazdığı bir iddia var. Bunu ekrana getireceğiz. Bu oyuncunun ülkesini söylemeyeyim çünkü tahmin edersiniz. Bir 2 dakika bekleyin. Hiçbir yere ayrılmayın. 2 dakikalık reklam arasının ardından Fenerbahçe'nin diğer orta sahasını da açıklıyoruz. Evet sevgili seyirciler, son dakika transferleri arka arkaya vermeye devam ediyoruz. Reklama gitmeden 2 dakika önce Fenerbahçe'nin Leicester City'den orta saha oyuncusu Adrien Silva'nın peşinde olduğunu sizlere aktarmıştık. Gerçekten önemli bir isim. Portekiz milli takımında da forma giyiyor. İşte görüntüleri ekrana yansıyor. Flash bir transfer olarak gitti Leicester City'ye. Hatta o dönemde Leicester City şampiyon olmuştu ama Ertan Süzgün de az önce söyledi. Birkaç saniyelik bir fax problemi nedeniyle Galatasaray Grosskreuz'te mi yaşamıştı?
Evet.
Evet.
Aynen.
Benzer bir problemi yaşayıp 6 ay futbol oynayamamıştı ama evet, sadece bizde olmuyormuş.
Sadece bizde olmuyormuş yani.
Yani keşke hiçbir yerde olmasa. Aslında çok basit bir hata. Neyse, Adrien Silva ile Fenerbahçe ilgileniyor. Bu transferi de sizlere sıcak bir gelişme olarak son dakika olarak aktarmış olalım.
Çok tecrübeli bir oyuncu. Yani
Tecrübeli oyuncu.
Çok katkı sağlar.
Sporting bayağı katkı sağlar.
Bayağı.
Hem 8 numarada ofansif orta saha, top tekniği çok
Hem top da yapıyor, top da kapıyor.
Hele
Hem yani hem
yüksek.
Tolga ile ikisi yan yana olursa Fenerbahçe'de.
defansif yani olabilir. Yani belki ikisini aynı.
Fenerbahçe demişken Onur abi yani transfer bilgisi daha verelim.
Evet.
Fenerbahçe Roma'da oynayan, Roma'nın geçen sene Porto'dan aldığı bir stoper var. Marcano.
Sol bek de oynuyor.
Sol bekte oynuyor, sol ayakta bir stoper. 8 milyon euroya almışlardı.
İki taraflı oynuyor.
Fenerbahçe geçtiğimiz günlerde Roma'yla kesin olarak kiralanma konusunda anlaşma sağlıyor. Kulüpler arasında hiçbir sıkıntı yok.
Porto'dan gelen.
Porto'dan geldi ama Marcano 2 gün önce Fenerbahçe'ye ben Türkiye'de oynamak istemiyorum diye bu teklifi kabul etmediğini söylüyor. Yani Marcano kabul etseydi Fenerbahçe şu an Marcano'yu Türkiye'ye getirmişti.
O zaman
Sadık'tan mı vazgeçecekti o zaman?
Yani Roma kabul ediyor,
kimden vazgeçecek?
Veya
görüşelim diyor,
Roma ile görüşülüyor.
Serdar Aziz'i mi almaktan vazgeçecekti?
vermeye razı oluyor ama oyuncu istemiyor.
Evet. Yani Roma ile Fenerbahçe Roma'ya teklif yapıyor Marcano için. Roma kiralık olarak evet alabilirsiniz diyor. Zaten bu senede baktığımızda çok fazla şans bulamadı.
Oynamadı.
5-6 maç oynadı orada.
Mitrolas oynuyor zaten.
Roma evet alın siz de oynasın diyor. Biz de çok şans bulamadı diyor Marcano için. Fenerbahçe işi kulüp kısmıyla bitiriyor.
Büyük umutlarla transfer etmişlerdi onu.
Oyuncu kısmına geliyor. Oyuncu önce düşüneceğim diyor Fenerbahçe. Sonra da ben Türkiye'de oynamak istemiyorum diyor ve bu transfer gerçekleşmiyor. Yani Marcano eğer kabul etseydi şu an Fenerbahçe'deydi.
Roma'dan ayrılmak kolay değil.